Herkese merhabalar, ben Barış Özdemir. Yanımda sevgili eşim ve aramızda da MOTR var. MOTR'la hem pilates egzersizleri hem de kardiyo egzersizleri yapabilirsiniz. Çok yer kaplamayan düz silindir bir ekipman ama içinden çok güzel şeyler çıkacak birazdan. Hadi başlayalım ve MOTR'un ne kadar faydalı olduğunu ve ev kullanımı için ne kadar uygun olduğunu siz de görün. Şimdi öncelikle motoru alıyorum ve motorun bir kapağı var gördüğünüz gibi. Bir düğme var. Düğmeye basıyorum ve kapak açılıyor. Sonra içinden makaraların olduğu, biz buna avokadolar diyoruz, avokadoya benziyor, bir sistem çıkıyor. Bu takozlarımız motorun dengede durmasını sağlıyor. Takozun bir tanesini buraya bırakıyorum. Daha sonra tamamen çıkarıyorum ve diğer takozu da buraya koyuyorum. Bu barın olduğu bölümü buradan çok kolay bir şekilde buraya geçiriyorum. Kapağını takıp kilitliyorum. İşte hepsi bu kadar basit. Buraya ve buraya takozları yerleştirdim. Güzel. Biraz daha şöyle yapalım. Takozların üzerine yerleştiriyorum. Gayet güzel. İşte bu kadar. Motorun üzerine sırt üstü yatıyoruz. Kalça burada ve başımız o tarafta olacak şekilde yavaş yavaş sırt üstü yatıyorsun. Süper. Biraz daha aşağı kayabiliriz. Ayakların arasını biraz aç. Ve bunu aldım. Şu an üzerindeki düğmelere basmadık. Yani direnç en hafifte ağırlık. Sağ eline de bunu takıyorum ve kolları dümdüz yukarı kaldırıyorsun. Kollarını yavaşça aşağı bastır. Sonra yana doğru aç. Sonra yukarı doğru kaldır. Daireler yapıyoruz. Devam. Altı bir tarafa, altı bir tarafa. Nefes verirken bastır. Süper üç. Al nefes ve nefes verirken bastır. Omuzların kulaklarına yaklaşmasın. Devam. İki tane daha bu yöne. Süper. Ve tekrar. Güzel. Yukarıda kal. Şimdi kollarını yana aç. Yandan kapat ve kalçanın yanına getir. Süper. Devam bir. Güzel. Yana doğru aç. Hep söylüyoruz. Omuzlar kulaklara yaklaşmıyor. İki. Devam nefes verirken üç. Göğüs kafesini çok yukarı şişirmeye çalışma nefes alıp verirken. Ve bir tane daha. Kolların yukarıda kalsın. Şimdi biraz karın ekliyoruz. Kaburgalarını biraz içeri doğru toparla. Amacınız katlanmak olacak. Eller kalçanın yanına kadar gelecek. Burnundan derin bir nefes al. Verirken kalk ve bükül. Süper. Harika. Al nefes. Dizlerinizin üzerinden ileriye doğru bakın. İki. Al nefes ve nefes verirken yukarı.
Süper. Üç. Devam. Al nefes. Kaburgalarınızı kalçanıza yaklaştırın. Dört. Bakışlar hep ileride olacak. Devam nefes verirken. Beş ve bir tane daha. Kalk ve yavaşça yat. Orada kal. Ve sağ kayışı elinden aldım, elini yere koyuyorsun. Sağ bacağını masa pozisyonuna aldın ve ayağa taktım. Gördüğün gibi hemen bacağa geçtik. Gayet güzel. Şimdi bacağını tavana doğru uzat. Dengeni sağla. Bir kol, bir bacak yukarıda. Bacağını biraz daha düzeltmeye çalış. Sizin bacağınız düzelmeyebilir, sorun yok. Bacağını aşağı doğru götür, kolunu arkaya doğru götür. Nefes verirken eski yerine getir. Hadi bakalım. Kendi dengenizle baş başasınız. Yavaş, süper. Al nefes. Verirken ortaya. Üç tane daha. Kol arkaya, bacak uzağa. Süper. Diğer dizinden aşağı geçmesin. Güzel. Ve bir tane daha. Ve tekrar ikisi de yukarıda kalsın. Dirseğini bük, dizini bük. Süper. Hadi bacağını karşıya uzat, yumruğunu da karşıya uzat. Bük ve uzat. iki. Bileğin düz olsun. Sadece dirsek bük. Uzat. üç. Harika. sekiz tane. Nefes ver, uzat. dört. Biraz daha aşağı dirseğin ve uzat. beş. Devam. Nefes ver. altı. Nefes ver. yedi. Nefes ver ve bir tane daha. sekiz. Bunu tabletop'a al. Güzel. Ve bu elini yere koy. Bunu çıkarıyorum ve bunu eline al. Bu arada bu değiş tokuşları elinizden ayağınıza geçişleri siz de yapabilirsiniz. Şimdi ona bırakacağım. Yukarı doğru uzat ve kol arkaya, bacak aşağı. Nefes al. Verirken hep kontrollü ve yavaş olmaya gayret edin. Unutmayın, kontrol bizim en önemli odak noktamız. Devam, nefes verirken üç. Gayet yavaş. Kolumuz tavana kadar geliyordu. dört, çok ileri gitmiyor. Devam, nefes ver. beş ve bir tane daha. Güzel ve burada kal. Şimdi sol dizini bük, sağ dirseğini bük ve karşıya yumruk at. Aynı yöne doğru bir. Dirseğini bük ve nefes verirken uzat. iki. Biraz daha aşağı. Hadi it. üç. sekiz tane. Al nefes ve verirken uzat. dört. Süper ve verirken uzat. beş. Sağ bileğin de düz olsun. Harika. altı. Kol artı bacak artı denge. yedi ve bir tane daha. iki kol, yani bir kol ve bir bacak tavana. Uzasın. Süper. Bu burada kalıyor. Bunu alıyorum. Sağ elini yere koyuyorsun ve sağ bacağını tabletop, sonra tavana ve ayağına kayışı taktım. İki bacağın da yukarı uzadı. Süper. Şu an itibariyle denge çok önemli ve tek bacak çalışabiliriz. Sağ bacağını dümdüz aşağı bırak.
Ve değiştir. Biri gitsin, biri gelsin. Ellerinle mutlaka dengeni sağlamaya çalış. Acele etme. Üç. Değiştir. Dört. Nefes ver. Beş. Nefes ver. Harika. Altı. Nefes ver. Yedi. Nefes ver. Sekiz. Nefes ver. Dokuz ve bir tane daha. On ve ikisi de tavanda. Şimdi ikisi de tabletop'ta. Hadi nefes verirken çift bacak karşıya uzat. Size bir ölçü vereceğim. Nereye uzatıyorsunuz ayaklarınızı? Duvarla tavanın birleştiği noktaya. Üç. Ama karnınız aktif. Bacaklar uzarken karnınızı aktif tutmanız gerekiyor. Belinizi güvende tutabilmeniz için. Nefes verirken üç tane daha. Duvarla tavanın birleştiği yere iki tane daha. Devam, nefes ver. Bir tane daha ve son kez. Güzel ve tabletop. Kayışları tek tek çıkaralım. Hadi bunu sen yap bakalım. Önce sağ ayağını çıkardın. Süper. Ve yavaşça onu yere bırakıyorsun yerine. Ve sonra solu çıkarıyorsun. Ve onu yavaşça yerine doğru bırakıyorsun. Harikasın. Ve kalkıyoruz. Motorun üzerine oturuyoruz. Hadi biraz kol yapalım. Buraya oturduk. Yüzün bu tarafa dönük. Süper. Ayaklarını ister yerde tutabilirsin metinde, istersen de bu siyah barlara koyabilirsin. Süper. Topuğun orada kalsın. Harika ve dik durmaya gayret et. Sağ kayışı yakala ve sol kayışı yakala. Süper. Dimdik duruyoruz. Eğer bacak arkasındaki kaslarınız kısaysa dizleri bükebilirsiniz. Ve buraya geçiyorum. Biraz daha dik dur. Kolların düz olsun. Ama dümdüz kitleme, hafif benim belki göremeyeceğim kadar bükülü. Sırtını biraz daha öne getir. Ve nefes verirken kollarını iki yana aç. Harika. Nefes ver. iki. Gayet güzel. sekiz istiyorum. Kollarınızı açarken arkaya gitmeyin. üç ve nefes ver. Nereye çalıştırıyoruz? Omuzlarımızın yan tarafında bulunan kasları. iki tane daha. Bir tane daha ve son kez. Güzel ve dinlen. Şimdi ön omuz kaslarını çalıştıralım. Avuç içlerini yere döndür ve kollarını yavaşça yukarı düz kaldır. Bu kadar. Başını geçmesin. iki. Nefes verirken devam et. üç. Devam et. dört. Devam. sekiz. beş. Kaldırırken geri gitme. altı. Devam. yedi ve bir tane daha. Dinlen, süpersin. Ve şimdi avuç içlerini tavana döndür. Kollarını biraz yukarı al. Kayışlar biraz gerildi. Hadi nefes verirken biceps. Pozları çalıştıralım. iki. Sadece sekiz tekrar. Siz bu tekrar sayılarını arttırabilirsiniz. Devam, nefes ver. dört.
Nefes ver. Beş. Harika. Devam. Altı. Dirseklerin karşıyı gösteriyor ve arası açık değil. Yedi ve son kez. Güzel ve dinlen. Süper. Şimdi çok güzel bir hareket var. Özellikle son dönemlerde kamburluk bizim baş belamız olduğu için bunu düzeltici bir egzersiz, buna iyi gelen bir egzersiz. Sağ kayışı sol dirseğine takıyorsun. İçeriden elini uzatıyorsun. İçeriden uzat. Gayet güzel. Ve soldakini de sağ dirseğine doğru geçiriyorsun. Yani çapraz taktık. Ellerini başının arkasına götür. Dirseklerini biraz aç. Öne doğru nefes alırken gidiyorsun ve nefes verirken göğsünü karşıya doğru açıp dikleşiyorsun. Hatta dikleşmekten biraz daha fazlası göğsünü o duvarla tavanın birleştiği yere doğru açıyorsun. Harika. Süper. Ve git. Nefes alırken öne doğru. Çok güzel bir bilgi vereyim size burada. Başınızı hiçbir zaman öne çekmeyin. Öne giderken başınızı, boynunuzu uzatın ve açın. Yani elleriniz başınızı öne giderken de uzatmaya çalışıyor. Üç tekrar daha sırt kaslarını çok iyi çalıştıran bir egzersiz. Öne gelirken de esneten bir egzersiz. İki tane daha. Devam. Bir tane daha ve son kez.